Gençler! Çek çek.
614.
616.
Oo lastikçi.
Abi tek.
Bir selam versene lastikçi.
Nereye? Selamünaleyküm. Hep sizin için getirdim ha bu lastikleri. Ne atın? Para atın.
Lastikçi bu arkadaşlar.
Karpuzcu.
Meslek olarak lastikçiliği seçmiş.
Oha bu ne oğlum?
616.
O direkt patlar.
Hadi patlasın.
Hadi artık ya.
Ben gidiyorum.
Daha farklı renk.
Bak ben nereye koydum, sen nereye koydun?
Tamam işte kastırıyor.
Tamam işte. Kastırıyor mu?
Tamam.
610 yok 620 oldu.
25.
625.
25.
Onlu yapalım mı?
Hadi patlat.
Yapalım lan. Vay YBC'ye bakın.
600 kaç etti?
15, 25.
25. Kaç ediyor bu? Dur.
35.
630.
Tak patlayacak mı?
630.
Oha. Bayağı.
Daha bir yamuldu.
Buraları daha çok yamuldu. Sanki yok.
630 gel buraya. Bu kaç biliyor musun? 40.
640. Onlu. Oğlum gelme dur dur siktir siktir.
Oğlum böyle.
Siktir. Beşli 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 beşli.
30.
5.
40.
Hadi patladığını görelim.
40.
Az kaldı herhalde.
Bayağı yamuldu.
45 daha var. <laughs>
45.
Ne kadar gidebilir ya.
Ben titremem lan. Adam mısınız?
Değil misiniz?
645 miydi?
Evet 50.
650.
Nasıl duruyor?
Bayağı yakışıklı duruyor.
650. Cumali.
655.
655.
Oğlum bu lastikler bitmiyor. 655.
Arkadaşlar yukarı kaydırıp
60.
655'ti.
60.
660.
ilk yayın
60.
Nazlı mı destek atmış? Ne zaman?
Ha, şimdi.
Şimdi mi?
70.
Yok oldu bayağı ya.
70.
Bir saat olmuş.
Bir saat.
70.
80.
80 nerede 80? 680 mi oldu?
Evet, 5 tane saymadın sen.
685.
10-10 atsana.
Atamıyor gücü.
Olmuyor olmuyor oğlum.
Yunus o kadar aşağıya koyma ya.
Kaç bu?
695 mi?
Evet.
85 değil mi?
Hayır abi siz yanlış sayıyorsunuz.
5'li 5 atıyoruz.
Patlayacak ha.
Ve 700.
700 geliyor chat.
Chat. 700.
Abi patlamadı ya.
700'de de patlamadıysa 705'te kesin patlayacak.
Çok sert lan.
Evet.
Oğlum karpuz çok iyi çıktı ha.
Ha?
700 oldu.
700 oldu. 705.
705 diyelim.
Bu arada bir tek biz ya gel oturalım başına sen <laughs> patlatalım amına koyayım.
Hadi. 705.
Kaç o?
710.
Berat Ali yazılanlara bak.
630. Kaç etti? 715.
Yes.
Dur bakayım.
715 arkadaşlar. 720. Patlamıyor amına koyayım. 25. 725. Sanki bu biraz bana doğru gitti.
Kahvede oturur gibi oturmuşuz lan.
Rahatla bak. 725.
Büyük ihtimal 100 bin dakika falan olur.
725 de çok önemli değil Batuhan.
Sen ne diyorsun Berat?
Dur dur dur.
730.
Ya da 80.
730.
Tam 2 saat olmuş.
Yok, 2 saat olmamış daha.
Beyler 2 saatten beri
Olmamış.
735.
55.
bir durun ya.
1.55.
Yayındayız.
Bir susun aman oğlum ya.
Gel 40 gel.
Berat Ali Yılmaz'dan Lucky Beller.
Oğlum. Bekle.
Benim hesaptan kim atıyor?
Batu.
Batuhan daha fazla attan 1000 coins at.
Batuhan atma.
Oğlum para atsın, ben sana geri veririm. Annenim ben senin.
Tamam at anneme Batuhan.
735.
Gel.
Atabildiğin kadar at. 735.
Lat at.
740.
Abi çok terledim ve sıkıldım.
Oğlum niye bitmiyor lan? 745.
Binden önce patlamayacak o. Devam.
Oğlum elimiz yoruldu amına koyayım. 50.
750 arkadaşlar.
Oha.
Patla lan artık göt.
Oğlum.
Bu bir çatal batır bakayım ucuk bir ucunu.
Yok yok.
Cuma ayıp ediyorsun ha.
Cumali kaçta patlayacaksın lan? <laughs>
Lan Batu ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun?
Çok bir şey atmadı lan, az bir şey attı.
Lan geri ben sana nakit...
Oo, Berat Ali.
<laughs> Ağlayacak şimdi.
O ne lan?
Yanı yakıyorsun.
Yo yo göster kendini.
Lan yapma yapma lan.
Aa, grab money.
Gel gel biraz daha göster kendini.
Ne yaptın?
760.
Aç baba.
Yeni paket. Ben bunu niye iki koyayım açacağız? Kaç, 760 mı?
Gel şöyle direkt 770 yapalım seninle.
Oğlum 10'lu olmaz bak.
Yaparız yaparız. Gel Garloş.
Tamam 8'li yapalım. 8'li yapalım.
Dur, dur ben açayım.
Onlu onlu.
Oha.
770.
Ananı.
Tut.
10'lu yapmayın lan daha. Oğlum 20'li
Oha oğlum.
Oğlum o 20'li amına.
o. Oğlum yapma la ya.
Tutacak mı?
Ben tutarım.
Abi yapmayın bence bak hemen.
Oğlum yapmayın.
Yapın yapın.
Yapmayın abi.
Yapın yapın.
Olmayacak. Sal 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 sal.
Abi çok benim bile. Bu çok büyüdü.
780.
790 amına koyayım.
Oha.
Ya dur bir şey olmaz.
790 oldu bence ha.
Evet. Gel.
Tak Yunus tak.
Beşli beşli abi ben bilmem. Çünkü takmaya çalışırken patlamaz.
Yunus 8.30'a çok az kaldı Yunus.
Takınca patlasın. 795. Tamam sıkıntı yok, biraz geç gireriz. 790 800 800.
Zaten testi bitmek üzere ya.
Bahar karısı onlu grup seviyormuş.
Kim yazıyor oğlum bunları?
Gel hadi boş ver şimdi onu.
805.
<laughs> Ne yazmışlar ama?
Jannes'ten 23 tane kupa geldi.
Gel abi.
805 miydi?
Evet.
Hadi ben kaydı aldım.
Sapık neler ya.
Atacağız.
810.
Ne kaydı?
Kaydı alma abi, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, chat.
Şuradan kayıt alırız oğlum.
Berat Ali ağlama, ben sana para veririm.
Bu ne?
Şuradan al.
Abi patlayacak mı birazdan ha?
Senin yüzünü görmüyorum. Karpuzu çekiyoruz.
Ha, gel.
Kaç oldu?
810.
Oha gel 820.
820.
Az kaldı,
Abi.
Hadi 20'li yapalım.
yamuldu iyice.
Ay şey 820. 820 beyler.
Gel abi.
830 lan. Onlu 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 onlu. Tamam 840.
O. Oha ama patla artık ya. Oha oğlum bak buradan çatlamaya başladı, gördün mü?
840 lan. Su geldi, su geldi, su geldi.
Suyu geldi.
Aha.
Islandı.
Patlıyor, patlayacak mı? Ay! Lan! Patlayacak, dur.
Çok bağırma Berat.
Lan patlayacak valla.
Oğlum dur dur.
Hadi bir tane daha bak, iyice yamuldu, iyice yamuldu. Şekli değişti bak.
Dörtlü takalım bence. Çünkü bak.
Gel gel bunu takalım bitirir.
Yo yo, tak onu, tak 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 tak.
Kaç?
Bence patlar hemen.
Ya kaç bu?
Valla patlar. 840.
Patlasın amına koyayım artık zaten.
Tamam, takarken patlamasın, takınca patlasın.
<laughs>
Anladın mı? İkili yapalım. <laughs> İkili dörtlü yapalım.
Gel gel gel.
İyi lan hadi hadi.
Ya tak ne üstü.
Adam mısınız lan? Patladı valla patladı ha. 850.
Hı?
Chat kafanızı kollayın.
850 arkadaşlar.
Oha! Chat! 2000 kaçız? 2300 kişiyiz. Hadi yayını 2500 yapalım.
Oha.
Oha.
<laughs>
Lan! Ya Batu!
Of, 4000 coins.
Oğlum adam.
Allah belanı versin ya.
Yok lan değil lan. 300 coins bu.
Suyu geldi karpuzun, hadi.
Bence suyu geldi.
Chat!
Arkadaşlar 5, bence dörtlü beşli patladı.
Kaçtayız?
Vay be Berat.
Oğlum patlamıyor.
Hadi patlatın şunu artık.
Hadi ya harbi gel.
Valla bu patlatır. Patlattı abi bu.
İyice suyu çıkıyor, ben görüyorum.
İyice suyu çıkıyor, patlayacak.
Bak iyice yamuldu.
Vallahi. Gel.
İyice yamuldu, geliyor.
Gel hadi gel.
Valla geliyor geliyor.
Tamam gel.
Abi geldi işte da.
Aa, aa.
Oğlum orayı tutun lan.
Direkt kameraya uçuyormuş.
Oğlum.
Oğlum patlayacak ha.
Hadi.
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 Geliyor geliyor, dur geliyor.
Oğlum geliyor.
Bak suyu geldi iyice.
Berat, anneni öpmezsen hesabından yat atacaklar.
Abi.
Ağzıma.
Ya atamaz ki.
Ya atamaz ki.
Bozar oğlum paraları.
Atar atar.
Bozamaz. Şifreye bak.
Al al.
Vallahi
O
Hadi hadi.
öyle söyledi.
çok çok.
Oğlum bak akıyor, karpuzun suyu akıyor.
Tamam üçlü yapalım. Dörtlü yapalım.
Kanka bunu bir koysak biter bu iş.
Tamam bitti de dörtlü dörtlü çakalım.
Öp bir kere anneni. Yat gitmesin oğlum.
Aa su geldi. Dört dört yapalım da kafamız rahat olsun. Hızlı yapalım.
Öpsen oğlum anneni.
Anne öpeyim de.
Atma lan Batu daha yeter.
Atma Batu.
Ege eyvallah.
Ege teşekkür ediyoruz. Yayın kaç kişi? 2400 kişiye geldi.
Bu arada biz saymadık ha. 920 falan oldu.
Yo ben sayıyorum 912.
912'ymiş. Bu çok lan.
Abi gidiyor.
Gitti vallahi.
Vallahi gidiyor.
Oğlum.
922 mi?
Evet.
922.
Baba.
Oğlum binde patlayacak lan. Oğlum bence öyle yapma. 4-4 hızlı hızlı takalım işte.
Tamam ver 4 4.
Aha.
Hadi biraz seri takın.
Ya Batu!
Ne attı?
Oğlum atma!
Batu değil o başkası.
Oo.
Hayır.
Yok lan Batu atlatmış.
Berat Ali yine.
Aynen.
O mu? <laughs>
Aynen. Bak kaç coins olmuş. 4200.
Allah belanı versin ya.
Hadi.
Berat bittin sen oğlum, hiç kalmadı.
Ben sana geri veririm.
En az 3000 liralık mal attın ha.
Sen sandalyeye otur kanka.
400 liralık para attı.
Çek o köşeye.
Ulan Berat.
Al.
Çok lan bu.
Surata bak Berat'ın.
Sandalyeye otur sandalyeye.
Yok ben
Azıcık gözük,
Patlıyor bu arada.
oturacak hali kalmadı.
azıcık gözük.
Oturacak hali kalmadı çocuğun ya.
Onun şu an tepkileri çok tatlı kanka.
Oraya otur.
<laughs>
Şey gidiyor ya.
Tamam oğlum paran gitti niye ağlıyorsun?
Ya sorun yok anne ya.
Ya sorun yoksa neden böyle?
Tamam anne sorun yok valla.
Oğlum annene bağırma yayının içinde. Nereye oraya gidemezsin oğlum arkama geçemezsin oğlum.
Oğlum oraya ne?
Oğlum nereye gidiyorsun? Şurada otursana işte.
Şurada otur şurada.
Oğlum sen psikolojini mi bozdun?
2500 kişi oldu.
Aynen.
Anne sen biraz sağa kaysan ben yaparım.
Oğlum şuraya otursana.
Anneciğim buraya giremezsin amına koyayım. Neden anlamadım?
Girmez girmez oğlum, çıkartsana.
Sıkıcı koyacağım.
Batu kaç kere bayağı attın lan.
Yunus yayın açacak şimdi bu yayından sonra. Oğlum sular fışkırıyor.
Lan! Lan oğlum ben oturacaksan otur artık
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Oğlum oturulmuyor.
şuraya. Oğlum geç otur şuraya.
Çok ses çıkar oğlum.
Önünü keserim.
Hadi gel.
Gelsene.
Oğlum otursana şuraya.
Biraz sonra karpuz patlayacak. Gel.
Bu Berat mal ha. Oğlum şunu şuraya kesmezsin abi ya.
Mal oğlum önünü kesiyorum adamın.
Abi sen bir otur.
Kes kes.
Bir dene bir kesiyor mu? Bak kesmiyorsun.
2500 kişi oldu chat.
Kaç? 900.
Patlayınca falan artar şimdi.
Kaç? 930.
Yarım saat, bir saat daha geçirmeye çalışalım.
Lan ne 900? 940 falan oldu ha. 950 diyorum ben buna.
Patlayacak abi.
Şu an patlıyor. Net.
Patlıyor abi.
Abi.
Yok abi.
950.
İyice şekli değişti. Armuta benzedi.
<laughs> Oğlum sular fışkırıyor. 950.
Aynen.
Of, riskliymiş oğlum bu güzelmiş lan bu.
Hadi devam hadi.
Hadi hadi.
Bekleme yapma.
Oha bu kaç lan bu?
O 10 alsana.
Gelmiyor lan bu, bir dakika dur.
Bu nasıl bir yayın?
Bir yayda sıkıntı vardı onda. 954. Aynen aynen öyle öyle yapalım. 960. Tamam oldu bu. Patla lan artık.
Oğlum oha.
Kaç bu? 997.
Gitti gibi. Gitmedi mi?
1000 geliyor.
Abi çok sıcak. 97 3 tane ver 1000 olsun. Sulandı bak şuralar.
Çok ciddi.
1020 mi?
Ağlayacak şimdi.
Kaç?
1020.
Veririz oğlum 500 lira 1000 lira.
Yunus korktu. Yunus korktu amına koyayım.
Size bir şey diyeyim mi?
Oha!
Çok kötü oldu.
Nereye geldi abi?
Her yere geldi ama.
Oğlum.
Abi her yere geldi. Çık.
Ben demiştim ama. Kim attı lan Krakmani'yi?
Ben attım ben.
Ha.
Ben demiştim bak.
Abi üstüm <laughs> Yunus çok iyi korktu ama.
Kaçta patladı?
<laughs> Umut abi.
1010 ama.
Ama artık dedim lan bak.
Kaşın ortasındakini al.
Bırak öyle daha iyi.
Kaşın ortasında karpuz var, al onu al.
Arkadaşlar lastikler. Ya her yer mahvoldu ya.
Amına koyayım,
Senin Allah belanı versin. Odamın amına koyuldu ya. Arkadaşlar şuraya bak.
dur.
Yerler, merler, Allah belanızı verdi ya.
Evet arkadaşlar, yayını kapatabiliyorum herhalde artık. Oo.
Kaşın ortasındakini al.
Abi bu ne ya? Bura temizlenmez abi ya.
Evet, temizlenecek.
Arkadaşlar kaçıyoruz.
Batu! Kapatabilirim değil mi yayını?
Kapatabilir.
Arkadaşlar Nonolive hesabımı takip etmeyi unutmayın. <laughs> Odanın amına koyuldu. YBJ sanırım 2-3 bin lira falan borçlandım. Bundan sonra Nonolive'da çok güzel yayınlar yapacağız. Öpüyorum. YouTube hesabımı takip edebilirsiniz. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz.
Kapat abi.
Öyle bak.
Takip edin burayı.
Öpüyorum sizi.